Şimdi havaalanındayız. Babam, kardeşim ve ben ee, İstanbul'a gideceğiz. Günaydın arkadaşlar. Şu an saat altı. Biz de yola çıkacağız. Önce kahvaltı yapacak bir yer bulmamız lazım. İşte sınavlara girdim geldim. İlk başta yani sınavların hepsine girmedim zaten. E- elendim çünkü. Ee, ilk sağlık sınavına gittik işte. Sabah ilk başta kahvaltı yapmıştık yolda ama çok fazla doymamıştım. Orada bir kahvaltı daha verdiler. İsteyenler gidip yapıyordu. Ben gittim yaptım. Bizi bir oradan aldılar. Konferans salonuna gittik. Orada bir saat, iki saat, bir saat, bir buçuk saat bekledik. Ben orada uyumuşum zaten. Dün gece de zaten az uyudum. dört beş saat belki uyumadım bile. O kadar. İşte orada bekledikten sonra aşağıda bir, yan tarafında yine bekleme salonu vardı. Orada da yaklaşık bir yüz yüz elli kişi falan vardı. Belki daha fazla kişi vardı. Orada bekledik. İşte orada belirli doldurulacak formlar vardı. Onları doldurduk. Sonrasında işte bekledik orada. Orada da bir yaklaşık bir saat, iki saat, bir saat, bir buçuk saat beklemiştim belki. iki saat olmamıştı. Sonrasında yukarıya e, sağlık testlerine çıktık. Yani bütün üstünü çıkartıyorsun. Sadece altında iç çamaşırın ve şortun kalıyor. Altında da terlik ya da ayakkabı ne varsa. Onun dışında üstünde bir şey olmuyor ya da ne bileyim kollarında saat maat hiçbir şey olmuyor. Ayağında çorap da olmuyor. Ayakkabı varsa da çorapsız giyiyorsun. İşte öyle ilk başta boyunu ölçüyorlar, tansiyonunu ölçüyorlar falan işte. Birkaç farklı doktor var. Ben gözden elendim. Ben de diskromotopsi. Ne o baba? Dur bakayım. Ben neyden elenmişim? Diskromotopsiden, evet. Az önce yemek yedik babamlarla. Şimdi Galata Kulesi'ne doğru çıkıyoruz. Etrafta çok fazla grafiti var.
My hometown, my hometown,
İstanbul'da yürüdüğüm hemen hemen her yerde kaldırım var. Yani ara sokaklarda bile ufacık da olsa bir kaldırım var. Çoğu yerde karşıdan karşıya geçerken zorlanıyorum. Çünkü arkadaşlar arkamda gördüğünüz gibi uzun teller var. Ya bu telleri atlamak çok zor. He, kola, siyah kola. Arkadaşlar şu an e, Eminönü'ndeyiz. Balık ekmek yiyeceğiz. Babamlar çok kalabalık. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Muhtemelen gelmiyor. Ama olsun. Şu an işte bekliyoruz. Söyledik, siparişi verdik. Yarın da işte sabah erken kalkacağım. Babamlar öğleden sonra gidecek. Yani öğlen falan gidecek. Öğleden sonra tamamen yalnızım. Kalacak yeri de daha ayarlamadık. Onu da yarın sabahtan kendime kalacak yer ayarlamam lazım.
Yeah, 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 my hometown, my hometown.